Easily dealt with by the keeper.
<laughs>
Chris Kamara, what do you think of today's match then, Chris?
I think we're in for a real treat today, Simon.
Lan bu ne?
Both teams are evenly matched and hungry for a win. A good recipe for
<laughs>
football.
Abi. Herkese selamlar arkadaşlar. Şu anda dünyanın en iyi futbol oyunu olan redcard 2003'ü oynuyorum. Oyunda Türkiye'de mevcut. Türkiye ile Dünya Kupası'nda bakalım neler yapacağız. Evet, Dünya Kupası diyoruz. Ve Türkiye'yi seçiyoruz. Evet, başlıyoruz oyuna. İlk rakibimiz Avustralya.
The stadium's packed, the crowd are in good voice, and we're just about ready for this friendly match.
Mükemmel grafikler. Mükemmel atmosfer.
Helping me out in the commentary box again is summariser Chris Kamara.
Ve her yerde Türk bayrakları.
Chris, what are your feelings about today's match?
Simon, this is the kind of game you don't want to miss. Two aggressive teams who know how to move the ball very well.
Futbolcular üzgün.
I'm looking forward to this one.
Şimdiden bırakmışlar oyunu, görüyorsunuz. <laughs> Bizimkiler de bırak. Hepsi aynı sırada gidiyor.
Everyone's in position and ready for the whistle.
Adeta askerlik gibi aynı hizada nizami bir şekilde adam ben <laughs> Evet, Ümit Davala. Ne oluyor? Sakız mı? Evet, bu arada kontroller normal FIFA'da <laughs> oldukça zor.
And they're off. Well-placed pass.
Oyuncu neyi değiştiriyor? Lan, <laughs>
Sends it on at the edge of the box.
lan değiş.
It's in there! What a terrific finish!
Hayda.
An amazing strike.
Skoko attı.
Australia have the first goal.
We're not even 10 minutes in, and already they're on the scoreboard.
Rüştü ne yaptın Rüştü ya?
Great stuff.
Rüştü ne yaptın ya? Moral bozmuyoruz. Evet. Efsane Türkiye kadrosuyla
Shrugs off the challenge. Australia come away with it.
Ne oluyor lan orada mı dedi?
Australia on a dangerous attack.
Abi çok zor ya.
Pulls the trigger. The keeper gets his body right behind the ball.
It's a good shot, Simon, but the keeper's one step ahead.
Moral bozmak yok.
Turkey pushing up through the centre of midfield.
<laughs> Uçan tekme. La orta değil.
Now, can he get the cross in?
Amın.
Abi adamlar uçan tekme atıyor ya.
Nice pass.
Hakem uyum.
Just outside the area.
Bir hareket.
Fires! Easy catch for the keeper.
Yapma.
The keeper was able to read the play well and had a good line on that ball.
Abdullah Ercan mı o ya? 3 numara. Ercan.
Oh, nice header. Turkey regain possession.
Okan Buruk. Emre. Abi Emre'nin numarası 5 değil miydi ya? Abi
Good midfield challenge.
Emre kaptı. Ercan. Abdullah Ercan muhtemelen.
Passes. Moving through the middle.
Hadi yürü dedi. <laughs> Duydunuz mu? Hadi yürü.
Solid pass.
O mükemmel bir pası. Tayfur Havutçu. Arif Erdem.
Nothing from the referee. They're back in possession.
Abi hızlı koşma tuşu ne ya?
And Australia are on the move.
Abi oyunu durduramıyorum da.
Attempts a through pass by the area.
<laughs>
Torn away by the defence. It's picked up by the defender, just outside the box. The Australians on a charge now. It's in! He did really well to put that one away.
Allah Allah. Abi
They've done it again. Another excellent shot. The fans are ecstatic.
abi yapmayın ya. Dur. Abi ayarları da göremiyorum. Evet, moral bozmak yok.
Maybe down right now, but a lot can happen in the time left.
Abi müthiş zor yani. İnanılmaz zor bir oyun yani.
Links well.
Dünyanın en güzel oyunu olmak. Kontrollere alışamadım.
The Turks taking the ball upfield.
Arif.
Easily dealt with by the keeper.
<laughs>
Torn away by a fierce tackle.
Ya abi o uçan tekmeleri falan nasıl atıyorlar?
A strong challenge wins it in midfield. Australia moving the ball up through the centre of midfield.
Allah Allah.
Australia on a dangerous attack, racing through the centre, parried by the keeper, and that'll bring up a corner kick.
Evet, bunu da kurtar.
Here comes the cross.
Evet Alpay. Hakan Şükür. Abi hızlı koşma ne ya?
Turkey moving up the left, and he fails to connect.
Hareket yap. Oo, mükemmel çalımlar. Pasını verdi.
Up to the box.
Abdullah. Onun.
Stops the momentum.
<laughs> Hocam gör bunları.
Passes. No foul given.
Abi oyunu. Aha. Al anasını satayım.
And the loose ball's quickly claimed.
Ah geber. Bak buraya mı? Abi oyunda Türkçe seslendirme var.
Nice pass.
İlginç yani. 2003'te.
Almost gets him with the sliding challenge.
Hadi.
The referee wasn't interested there.
Şut dedi. <laughs>
Great chance! The keeper comes off his line well.
<laughs> Ya bastım bastım vurmadı.
It's headed on.
Abi vallahi alışamadım ya.
Moving up the near touchline, and that'll be a throw-in.
<laughs> Hayret, taç falan var. <laughs> Bir şey yok, bir şey yok.
Solid pass.
Topa müdahale. Oo, oo, hareket.
Just catches him with the slide tackle.
Ebenin abi 10 numara gidiyordum ya.
How did he get away with that?
Dispossessed.
Abi benim bu oyuna alışmam lazım.
Stolen in midfield. Loses control.
<laughs> Ebeniz mükemmel bir arabası.
Slight collision. The Australians retrieve possession.
Abi izin vermiyorlar ki. Anasını satayım ya.
Jumps right over him. It cuts through the heart of the defence.
Ana al geber.
Holds him off. In the area. Stopped in his tracks.
Penaltı falan var mı acaba? Çok merak ettim ya. Evet.
Moving rapidly up the near touchline.
Arif. Abi hızlı koşma tuşu. Vallahi bu.
Just outside the area.
Hadi. Hadi.
Here's the shot. Yes, it's in there.
Oho! Abdullah Ercan.
And the stadium erupts in applause. And Turkey is still in this game.
Son dakikalara girerken Abdullah Ercan'ın golü.
That was a sweet shot, Simon. As soon as it left his foot, he knew it was in.
2-1. Hadi çocuklar, buradan götürebiliriz. Mükemmel gol. Avustralya'nın morali bozuldu. Avusturya da olabilir. Avustralya'ydı.
There's the half-time whistle.
<laughs>
We have an entertaining game here, Simon.
Şey değil ya, GTA'da böyle dans eden şeyler vardı ya Club'da.
Both teams are out to win it. And despite that slim lead, there is still very much to play for.
<laughs> Onlar gibi hareket yapmadım.
Turkey begin the second half.
Hadi çocuklar, buradan çevirebiliriz maçı.
Passes it.
Hızlı koşma tuşunu bulamadım vallahi. Bulsam.
Tap backwards. The Turkish knocking the ball around well. Pressing forward. Oh, that looked painful.
Evet.
He just levelled him, Simon.
Oradan o...
At the edge of the box.
Hadi ya. Adamlar abi nasıl uçan tekme falan atıyor ya. Biz sadece şöyle kayabiliyoruz.
Defender trips him up a bit. Turkey take it away. Moves the ball.
Hadi geçtik. Hadi gol.
Inside the area now. And scores! I saw it happen and I'm still not sure if I believe it.
Arif. Arif Erdem.
Turkey have levelled the game.
Evet çocuklar. 2-2. Şimdi onlar düşünsün.
Bir çalım atıyor. Bakın. Mükemmel bir vuruş. Adeta boş kale yolladı. Mor. Buly'deki karakterlere benzemişti. Evet. 2008 ruhu gibi oldu böyle. 2-0'dan 2-2 yaptık. 3-2 alacağız bu maçı, öyle hissediyorum.
A nice run here.
Abi adam aha.
Smashes it goalwards.
Yapma. Aslanım düştü.
Ball goes out of play and the referee signals a corner. He bends a cross in. On the volley.
Os.
That's a cheeky back heel.
Şerefsize bak ya, röveşata çekti. Vallahi abi şu maç bitsin. Şu tuşlara <laughs> benim bakmam lazım.
Tripped by a sliding challenge. Regained by the defence.
Ben normal FIFA ile benziyordur diye hiç şey yapmadım.
Good hands by the goalkeeper.
Yani pas tuşuyla falan değiştiriyor oyuncuyu.
That was the keeper's ball the moment it left his foot, Simon.
Koşmayı bulamadım zaten. Kolla oynuyorum bir de.
He heads it on.
Kolda bulamadıysam
Australia come away with it.
buradan hadi döndürme şansımız var.
With the pass.
Maçı
Just catches him with the slide tackle. Can he cross it?
yapma.
Blocked by the keeper.
Mükemmel.
Stops the threat.
Evet. Haydi moral bozmak yok.
It's passed through the defence.
Evet. Mükemmel paslar.
Turkey passing well.
Evet, kaç boşa.
By the area.
Ya lan oğlum önünde adam var ya.
Taken away in midfield. Passes it.
FIFA'da falan alışmışım. Hani çeviriyorsun şeyi, joystick'i nereye
Loses control.
The referee wasn't interested there.
giderse, nereye çevirirsen oraya gidiyor top.
Well-placed pass. He's one-on-one with the goalkeeper.
Yapma. Evet.
Well saved.
Hadi.
Well done by the keeper there.
Alacağız maçı, öyle hissediyorum.
There was no chance of that getting by him. They got trouble at the back again.
Şunlar nasıl?
Touched back. Nothing called.
How did he get away with that?
The loose ball back in possession now.
Evet.
Nice pass. And he gets hold of the loose ball.
Yapma. Abi ağız burun dal. Ya.
That's a first-class sliding tackle.
Abi bütün tuşlara <laughs> basıyorum bak.
Things are getting pretty aggressive down there.
Hadi. Yapma.
What a safe pair of hands.
Hadi az kaldı. 20 dakika. Hadi bir gol bulabiliriz.
Oh, nice header. Turkey continue to apply pressure.
Evet, mükemmel bir ara pası.
By the penalty area. And the referee spots an infringement. Free kick.
A free kick this close to goal is an excellent scoring opportunity.
Allah Allah. Foul. Adam uçan tekmeyle giriyor, bir şey demiyor. Abi turbo diye bir şey var. Turbo ile
Blasts it. He's denied.
ben bir şey yapmadım. Niye vurdu bu ya? Şurada turbo yazıyor. Turboyu nasıl kullanıyoruz ya?
Speeding through the middle. The defender trips him up a bit.
Yapma yapma, burada döndürebiliriz.
Everybody saw that except the referee.
Abi.
It's stopped by the goalkeeper. Inside the penalty box.
Adam.
And Australia will have a penalty.
Ya.
Lashing out in the area is a sign of desperation, Simon, and this is the result.
Burada faul yapınca demek ki penaltı oluyormuş. Bakın.
The shot! An absolutely brilliant goal.
Yapmayın ya. Yapmayın ya. Abi doğru yere de atladım. <clears throat> Hadi abi replay'imi göstereceğim. Ne yapacağım? Bak abi. Bir saniyeyle Popovic atmış. Allah kahretsin Popovic.
Solid pass. Spins off the defender.
Ya bir şeyle turbo yapıyor adam ama neyle yapıyor?
Links well. Just outside the box. The Turkish knocking the ball around well. Lets one fly.
Oo! Mükemmel!
Goal! Clinical finishing. And once more they're level pegging.
Emre Belözoğlu 80.
A solid shot there, Simon.
dakikada tekrar beraberlik.
Right on target.
Hadi bir gol daha alabiliriz.
It's really got the fans making some noise.
Gruptan çıkacağız çocuklar. İnanın. Allah ne verdiyse dalıyorum Allah artık. Arkanda. <laughs> Oh hareket. <laughs>
Nice pass.
Abi adamlar çirkefleşti. Hadi.
Turkey moving through the middle.
Ve gol!
It's through! Superbly executed.
Finaldeyiz çocuklar. <laughs> Final.
An excellent goal very late in the game, putting them ahead, and that could be the end right there.
Gruptan çıkıyoruz. Abi çözmeye başladım oyunu yavaş yavaş.
That's the second goal in a short period of time, Simon.
Şu
Their attack looks great.
uçan tekme falan <laughs> adam. Uçan tekme falan nasıl atıyor? Kaleci çaresiz. Bu Popovic'i niye gösteriyor sürekli? Hadi bir 5 dakikada dayanırsak.
Solid pass.
Abi bütün
At the edge of the box. One-on-one with the keeper.
o mükemmel sürüş.
Parried by the keeper.
Trying to hold on to their fragile lead.
O görmedi. Hakem görmedi. İleri hemen.
It's headed on.
Senin Allah ceza.
Australia gain control. Out of play.
Hadi abi.
Just outside the area.
Elim var ya L1 L2'ye falan gidiyor. Adam değiştirmek için her defasında.
Moves the ball. Pushing the ball forward.
Ama değiştirmiyor onlarla.
Turkey passing well.
Hadi son dakika bir gol daha bulursak.
By the area.
The defence really hasn't been pulling their weight so far.
Zaman zaman zaman.
Links well.
Ve kazandık.
Turkey win the match.
Physically demanding game for both sides, Simon.
2-0'dan 4-2 kazanıyoruz.
Scoreboard tells the tale.
Well, That's all the football we have for now.
<laughs> Kameraman çıldırdı.
On behalf of everyone here at Midway Games, good night and take care.
Oyuncular çıldırdı. 4 golle, yo 4-3 olmuş ha. 3, ne oldu? 2-2 oldu. 3-2, 4-3. Mükemmel kazandık. Emre Yıldız futbolcu seçilmiş. Bir de amatörde oynuyormuş.
To my left, as always, my co-commentator, Chris Kamara.
Bu ne oldu bu ya?
What do you think of today's match then, Chris?
I think we're in for a real treat today, Simon.
Lan bu ne?
Both teams are evenly matched and hungry for a win. A good recipe for
<laughs>
football.
Abi
He's one-on-one.
abi o.
Shoots. It's in the back of the net. He did really well to put that one away.
Less than 10 minutes on the clock, Simon, and already they're on the board with today's first goal.
<laughs> Abi kapak fotoğrafına koyacağım. <laughs> Abi bu ne? <laughs> Hareket. <laughs> Bir içeri sokmuş. Dolphin hepsi şey <laughs> Yunus balığı hepsinin ismi. Abi biz Dünya Kupası oynayacağız dedik. Abi arkadaşlar oyunu ben burada bitiriyorum. Beğendiyseniz devam edeceğim bu şekilde. Gerçekten hayatımda oynadığım en iyi futbol <laughs> oyunuydu. Abi Yunus balıklarıyla alaka her şeyi anladım, tamam. Seriye devam edelim mi, etmeyelim mi? Yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.